Burası Berk Adası. Yılın dokuz ayı burada kar yağar, diğer üç ayda da dolu. Burada yetişen tüm yiyecekler sert ve tatsızdır. Burada büyüyen insanlar da biraz öyledir. Buranın tek neşe kaynağı evcil hayvanlardır. Bilirsiniz başka yerlerde midilli ya da papağan beslerler. Buradaysa ejderha. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ejderha S M P'nin yepyeni bir bölümüyle yanınızdayım. Yanımda Poyraz var. Nasılsın Poyraz?
İyiyim Kayra, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bıçağın da çok güzel, kalkanınla uyumlu. Zırhın da çok hoş ama.
Evet evet, zırhım çok güzel. Bak maskemi de açtım sana. Ama seninki sanki kötü ya.
Evet evet. Bu zırhı beğenmedim arkadaşlar. Neden mi? Çok sade geliyor. Ama bunu Buğra abi verdiğinden bunu satışa koyacağız ki elmas kazanabilelim. Bunu Poyraz'a verip daha sonralarda satışta görürsünüz. Ama şimdi ben kendi geliştirdiğimiz zırhlardan bir tanesini almak istiyorum. Bu da Gecenin Öfkesi zırhı olacak. Sonra da Hıçkıdık'ın kılıcını ve kalkanını yapacağım. Ardından artık yavru ejderhalarımı yumurtadan çıkartacağım. Poyraz, benim zırhım hangisi?
Para?
Para mı?
Para tabi.
Oo, üçüncü filme bir gönderme mi yoksa bu?
Normal alfabetik sıraya diziliş işte. Allah Allah.
Hmm, çok güzel, çok güzel. Hiç elmasım yok arkadaşlar. Diğerlerinden çalacağım. Bahri abiye geldik arkadaşlar. Hemen gidip bakıyoruz. Aha, direkt burada. Oo. İki buçuk stek elması var. Bir steğini alıyorum. Sonra Gecenin Öfkesi zırhı artık benim olacak. Seçtiğim zırh arkadaşlar, Hıçkıdık'ın üçüncü filmdeki zırhı. Ayakkabıyı giydim. Göğsü giydim. Pantolonu giydim. Kaskı giydim. Bakın açılıp da kapanabiliyor. Çok güzel. Tam Gecenin Öfkesini andıran bir zırh oldu bu. Şimdi Hıçkıdık'ın kılıcını yapalım. Bakın arkadaşlar, süzülebiliyorum. Çok güzel. Hoppa. Arkadaşlar kalkanı yaptım. Bakın şöyle çok güzel bir kalkanımız oldu. Poyraz'ınki yay haline dönüşebiliyor da benimki dönüşemiyor. Ama gene Gecenin Öfkesi logosu burada. Çok güzel değil mi ya? Şöyle ikinci ele alayım. Bakın şöyle de göstereyim. Hop, maskemizi açtık. Bir de şöyle bakın. Çok güzel kalkan oldu ve zırhla da çok uyumlu. Şimdi kılıcı bulmak için ejderha avcılarına gidelim. Aa Poyraz, aşağıdaki ejderhaları görüyor musun?
Görüyorum, onlardan bizde bir tane yumurtası var da karşıdaki şey ne?
Aa, bu neden böyle havada kalmış gibi? Aşağıda da ev var, çadır var yukarı. Aa, benim ejderha.
Burada mı?
Oo, ısırıyor. Isır.
Kaç.
Sen de saldır ona da, ejderha avcısı logosu bunlar.
İçeride avcılar var.
Şunu dur. O bloklayamadık.
Ne ateş atıyor? Al ejderha köküye uç git.
Bir dakika, kaç.
Size.
Hoppa. Ejderha kökü ha. Dal içeri, dal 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 dal. Spawnerları kır.
Oo, ejderha derileri.
Oo, inferno kılıç.
Tamam, siz de saldırmayın.
Elmas bloklara bak.
Netherite.
Altın. Ay, demirim çok çok iyi oldu. Hop, siz kimsiniz? Bak.
Eksik kırma şu spamları.
Ne buldum?
Bir dakika bakıyorum. Bak.
Hop yaktım. Hoppa.
Ateşli kılıç.
Evet, hıçkıdın ki. Şuna baksanız arkadaşlar, ne kadar uyumlu oldu.
Aşağıda ne var? Kanatları gözüküyor.
Aşağıda bir şey mi var? Aa, korkunç kabus yuvası mı?
Bir şey var.
Aa, bu ne?
Zırh kanat. Ejderha kitabında okumuştum.
Oo, bu ne? Haha. Saldır Poyraz, ejderha kökle. Biz bunları eğitebilir miyiz?
Sanmam.
Isırma, ısırma.
İçeri uçuyorum.
Çıkmama izin vermiyor ki. Ah, düşürdü.
Sen de uçsana.
Aşağı düştüm ben. Dur, ejderhamı atladım, daldım içeri.
İçeride ejderha avcıları var.
Oo Poyraz, ejderha avcıları ha. Ejderhaları da sen akladın, çok iyi oldu. Çok güçlülerdi.
Burada bir şeyi mi koruyorlar? Yumurtaları da yok.
Evet evet, şurada ateş yanıyor. İskelet kafaları var. Gidiyorum oraya. Sandık var, çabuk gel.
Bu ne?
Oo. Ne bu? Ejderha gözü.
Ejderha gözü. Lensi. Gözü değil lensi.
Versene bana.
Al. Dur, avcılar geliyor.
Oo. Demek ki patronlarını bekliyorlarmış bunlar.
Yani bizi.
Yani yani evet. Bakırlar, altınlar da yerlerde. Ha, bir ara toplayalım biz bunları. Öbür boyda ne var?
Şey yok ya, ejderha yuvası gibi bir şey var. Ben de iyi alıştım o zehir yaymaya.
Evet evet, kılıç çok hoşuma gitti ya. Oo, ejderha yuvası. E, yumurtaları çalmışlar demek ki. Hoppa. Zırh kanatın yumurtasını bulmaya gidelim Poyraz.
Vallahi son ırklarını öldürmüş olabileceğimizden korkuyorum.
Ciddi misin?
Yani sonuncuları olduğundan korkuyorum. Başka türün örneği olduğunu sanmam.
Yazık oldu.
Aa, yukarıda bir tane uçuyor. Tam yaşıyor. Yo, dört beş tane uçuyor.
Tamam, bırak kalsınlar. Haydin Berk'e dönelim. Haydin Poyraz gel, yumurtaları çatlatalım.
Hadi.
Haydin gel, koyalım şunu şuraya. Hoppa. Bak ısınıyorlar. Ejderha gözünün oraya gidelim mi? Bir bakalım. Acaba bu göz ne işe yarıyor?
Gidelim. Ha, nereyi gösterecek acaba?
Çok merak ettim. Bir bakarsın belki Alfa'nın olduğu yeri gösterir.
O kadar kolay olacağını sanmam.
Öyle düşün ama belki gelir. Bak hala açıkmış seninki.
Tak bakalım.
Koydum. Bu kaçıncı oluyor? Yedinci lens.
Ha, altıyı bulmadan çalıştırmıyor altı ve öncesini.
Aa.
Neyse.
Başka bir zaman bulalım onları da.
Tüh.
Gelecek sefere.
Yani evet evet. Haydi yumurtalara gidelim, çatlatalım onları artık. Hazır mısın Poyraz?
Ne renk çıkacak sence?
Morla yeşil çıkarsa çok sevinirim ha. Oo, tek attım.
Yeşil.
Evcilleş. Ve evet arkadaşlar, artık iki tane yavru da yumurtadan çıktı. Buna isim vermek istiyorum. Fanghook ismini vereceğim arkadaşlar. Yani Gustav'ın ejderhası, baksanıza şuna, çok güzel oldu. Bak bak.
Kanatları çok güzel bu arada. Kanatları apayrı bir seviye.
Bence de çok güzel. Yeşil de ayrı güzel aslında, baksana. Baksanıza arkadaşlar şunun gözüne. Şu tatlılığa bak. Çok tatlı. Şunun da gözüne bakın. Çok güzeller. Bir Ejderha S M P'nin sonuna denk geliyoruz arkadaşlar burada. Daha fazla Ejderha S M P istiyorsanız eğer arkadaşlar, videoyu like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.